Merhabalar, kodlamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncesinde hatırlatmak istiyorum. Destekleriniz bizim için çok önemli. Videoları beğenmeyi unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Çünkü birçok video serimiz gelecek. Bundan haberdar olabilmeniz için kayıt olmanız gerekiyor. Aslında abone olmanız gerekiyor. Abone olursanız hiçbir güncellemeyi kaçırmamış olursunuz. Peki en son ne yapmıştık? Ben burada sizin kodları alabilmeniz için 3BE Entity Framework ile ilgili kısım için bir tane branch oluşturdum. GitHub'tan bunu alabilirsiniz. GitHub linkini aşağıda paylaşacağım. Aşağıdan alıp kontrol edebilirsiniz. Şimdi mesajlarla ilgili bir şeyler yaptık. Şimdi entities'lerimizi buraya koyduk. Temel birkaç tane entity'mizi koyduk. Bunun dışında da bir şeyler koyacağız. Zamanla yaptığımız yanlışları düzelteceğiz. Eksik varsa onları ekleyeceğiz. Öncelikle mesaj bölümünde şuradaki user ID'leri string olarak bırakmışız. Bunları isterseniz bir integer'a dönüştürelim. Hani bunlar zorunlu değil ama şöyle yapalım. Integer'a dönüştürelim. Çünkü diğer tarafta birbirleriyle eşleşebilmesi için, sağlıklı bir şekilde eşleşebilmesi için, bir foreign key oluşturabilmesi için bunların integer olması gerekiyor ki. Çünkü grup dediğimiz nesnenin içerisindeki ID integer olduğu için bunların birbirlerini rahatlıkla görebiliyor olması lazım. Bunları şuradaki grubu da kapatıyorum. Bunları şekillendirmiştik zaten. Sadece şu ikisini integer'a geri dönüştürdüm. String'de integer olarak yaptım. User ID ile group ID'yi nullable geçiyorum. Çünkü nullable olmasına izin veriyorum. Çünkü bir mesaj, grubun mesajı mı yoksa user'ın mesajı mı onu bilemeyiz. O yüzden ikisinden birinin dolu olması bizim için ne olduğunu anlatacak. Kimden geldiğini anlatacak. Yani user'dan mı gelecek yoksa grubun mesajı mı yoksa user'ın mesajı mı onu anlamış olacağız. Yine diyorum, eğer bir sıkıntı olursa, eğer farklı bir şekilde devam etmemiz gerekirse ileride devam edeceğiz. Şimdi entities'lerimizi ayarladık. Artık ne yapmamız lazım? Bizim bunu veri tabanına aktarmamız gerekiyor. Şurada migration'larım kalmış ki migrations diye bir klasör kalmış. Bunu isterseniz silebilirim ama kendisi oluşturacak zaten. Şuradan delete diyebilirim. Sizde yoktur muhtemelen ama farklılık olmasın diye bu şekilde yapmış oldum. Güzel. Şimdi ne yapacağız? Şimdi yapmak istediğim aslında Entity Framework'ün bütün öncelikle kütüphanelerini şuradaki chat app data'nın içerisine eklemek istiyorum. Bunun için VS Code'un yine sağ tıklayıp şurada Solution Explorer'da sağ tıklayıp Add NuGet Package özelliğini kullanabilirim. Şurada Entity Framework Yazdığım zaman Core versiyonu gelecek. Bakın şurada Entity Framework Core. Tıkladım. Son versiyonunu kurmasını istiyorum. Güzel. Keşke çoklu yapabilsek bir de, yani çok birden fazla ekleme yapacağım çünkü her seferinde bunu yapmam gerekiyor. Entity Framework Core Design'ı, SQL Server'ı, Tools'u, bunların hepsini ekleyeceğim arkadaşlar. Design versiyonunu seçtim. Güzel. Add NuGet Package Manager dedim. Yine Entity Framework dedim. Enter'a bastım. Kendisi getiriyor. Design eklemiştim. SQL Server'ı ekliyorum. Ekledim. En sonunda Tools'u ekleyelim. Code First mimarisiyle gideceğim için burada bunlara ihtiyacım olacak. Code First mimarisinde biz kodları yazıyorduk. Kendisi ne yapıyordu? Veri tabanına yerleştiriyordu. En sonunda Tools'u ekliyorum. Son versiyonu ekledim. Tools'u da eklemiş oldum. Bunun dışında bize ne lazım? Bir DB context'e ihtiyacımız var. Şurada bir entities'in altına yazabiliriz bunu. Mesela chat app DB context diyorum. Yine CS olarak yazacağım. Hatta bunu elimizde yazarsak namespace'leri falan yazmak zorunda kalıyoruz. Bunu böyle yazmak yerine siliyorum. Şu yöntemi tercih edeceğiz arkadaşlar. Şuradaki datanın içerisinden geliyorum. Yani Solution Explorer'dan gelip de bu işlemleri yapmamız çok daha mantıklı olacaktır. Solution Explorer içerisinden Entities'e artık tıkladığım zaman bakın bana class soruyor. Ben de diyorum ki Chat App DB Context diyorum. Aynı şey ama kendisi bakın namespace'i ve sınıfı hazır hale getiriyor. Şimdi bunu bir DB context'ten türeteceğiz öncelikle. Bu zaten Microsoft Entity Framework Core'un içerisinden geliyor arkadaşlar. Bakın Copilot da bize sürekli yaptığımız şeyleri öneriyor. Yine kendisine bir base configuration'ı teslim ediyoruz. DB context'e iletebilmemiz adına bunun constructor'ında bunu kendisine iletiyoruz ki neden bunu iletmeye ihtiyacımız var? Çünkü biz buradaki option'ları şeyden çeksin istiyoruz. Buradaki chat app'in içerisindeki app config'den, app settings'ten, pardon, app settings içerisinden çekmesini istiyoruz. O yüzden connection string'imi de burada yazacağım. Peki context'imde işlerim bitti mi? Hemen bakalım, kontrol edelim. Bir user'larımızı oluşturmuş, gruplarımızı oluşturmuş, mesajlarımızı oluşturmuş. Bütün entity'lerimiz için, bütün entity'leri için kendisi bir tane gördüğünüz gibi tablo oluşturacak şekilde. Bunlar aslında birer veri tabanındaki tabloyu temsil ediyordu hatırlarsanız. Bunları oluşturacak şekilde kendisi bunları yazdı. Evet, biz de yazacak olsaydık bu şekilde yazacaktık. Buradaki işimiz bitti. Şimdi Bize şey lazım. Şuradaki arkadaşa ihtiyacımız var. Yani connection strings'lere ihtiyacımız var. Bu her zaman elimizin altında bulunsun istiyoruz. Mesela default connection diyelim. Şunu kabul edelim ama eksikleri var. O eksikleri tamamlayacağız. Şu virgülü kaldırdım. Bir miktar daha küçültürsem daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Şimdi server'ımızı yazacağız. Bizim <clears throat> Docker'daki, şu Docker'ımızı da açalım hemen. Docker'daki adresimiz localhost 1433 diye geçiyordu. Chat SQL'imiz, chat app SQL'imiz böyle geçiyordu. Bunu da başlatalım. İçeride var mı hazırda bir bakalım. Nasıl bakacağız içeri? Ne diyeceğiz? Azure Data Studio'yu açarsam eğer hemen karşıma gelecektir. Şuna bir bağlansın. Connect diyorum. Bakın localhost 1433. Bakalım bağlanacak mı? Herhangi bir problemi var mı? Veri tabanımız sandığımdan da uzun sürdü. Bu başlamamış. Başlatamadık mı acaba? Peki tekrar deneyelim. Evet, şimdi bağlandı. Veri tabanım daha önceden bende duruyormuş. Bu arkadaşı bir drop etmek istiyorum. Sağ tıkladım, drop dedim, preview dedi. Şuradan close existing connections diyorum. Eğer açıksa hani başka bir yerden açıksa kapasın, connection'ı düşürsün istiyorum. Şu tabi Docker'ın bu ilginç hareketleri beni biraz şüphelendirdi. Neyse, önemli değil. Artık şuna ne diyeceğim? Localhost virgül 1433 diyeceğim. Veri tabanı olarak da bana chat app db şeklinde bir veri tabanı oluştursun. Trusted Connection kullanmayacağım arkadaşlar. Burada kullanmak istediğim user ID, SA, password'üm de password 1 şeklinde kullanacağım. Bir de .NET 7 ile Entity Framework Core 7 ile birlikte gelen şu Trust Server Certificate özelliğinde true olarak işaretledim. Güzel. Artık connection'ım var. Default connection'ım bunun içerisinde. Hatta bunu artık şurada ne yapabilirim? Yapılandırabilirim. Ne diyeceğim? Builder Services add DB Context dedim. Şurada tipini söyleyelim isterseniz. Tipimiz chat app DB context, değil mi? Tipini de söyledik. Options dedim. Şöyle bir options bölmesi açalım. Options use SQL Server diyeceğim. Bunları ekledim. Tabi bunun için yine bakın using Microsoft Entity Framework Core'u namespace'lerim arasına eklemem lazım ki bu arkadaşı görebilelim. Default connection diyor. Evet, şuradaki connection string ismini buna teslim etmiş oldum arkadaşlar. Şurada da aslında İşlerimizi halletmiş olduk. Güzel. Middleware katmanımız ki burası middleware katmanı. Middleware katmanımızda bunu da şekillendirmiş olduk. Connection string'imizi development tarafına yazmış olduk. Tabii ki şurada da yazabilirdik. App settings içerisinde de yazabilirdik. Bu da production kısmı. Production kısmı için farklı işlem yapacağız. Farklı bir veri tabanı işlemi yapabiliriz. Yapmamız gerekir zaten. Production tarafı farklı olduğu için. Güzel. Şimdi bu arkadaşı veri tabanına nasıl upgrade edeceğiz? Bunun için aslında öncelikle bizim data tarafına bir gelmemiz lazım. Konsolumuzu orada açmamız lazım. Open in Integrated Terminal diyorum. Chat App Data'ya buradan erişmiş oldum. Sonrasında .NET EF'yi kullanacağım arkadaşlar. .NET EF bu tool'u kullanacağım. Eğer kurulu değilse .NET EF install diye Google'da arama yaparsanız rahatlıkla erişebilirsiniz. Nasıl install edileceğini gösteriyor. Sonra ben bunu migration olarak kullanacağım. Bunun için özel bir komutumuz var. Migration'ları eklerken şöyle yapacağız. Migrations diyeceğim. Yani migration'ları eklerken bunu unutursam tire tire help diyerek aslında her aşamasını rahatlıkla ne yapabilirim? Hatırlamam ama bana yardımcı olabilir. Bakın, DB context var, database var, migrations var. Şimdilik migrations'ı kullanacağım çünkü bana bir migration oluşturmasını isteyeceğim chatapp içerisinde. Peki, yine gelelim terminale. Şunu diyeceğiz artık. .NET EF migrations dedikten sonra yine unutursanız tire tire help diyerek bu komutları öğrenebilirsiniz, hatırlayabilirsiniz. Ben add diyeceğim arkadaşlar. Yeni bir migration ekleyeceğim ve projenin aslında migration'ın ismini söyleyeceğim. İlk etapta init kullanacağım ben. Çünkü initialize yapıyoruz. İlk yaptığımız şeyi burada söylüyoruz. Fakat şöyle bir durum var. Bunu Visual Studio ile yazarsanız Startup Project'in kim olduğunu biliyor. Visual Studio biliyor ama VS Code'da bunu yazarken kendisine belirtmemiz gerekiyor. Startup Project'in içerisinden aslında alacağı şey şuradaki kısımlar. Yani default connection'ı bilecek. Nereden bilecek? Buradaki addDB context'ten bilecek. Bunu dependency container'ların içerisine ekleyecek. Ekledikten sonra biz bunu yaparken EF bu arkadaşın hemen buradan olduğunu anlayıp kendisi gidip buraya migration'lar oluşturacak. Update database derken de o bilgileri tekrardan kullanacağız. O yüzden startup project'imizin kim olduğunu belirtmemiz lazım ki şu kısma erişebilsin. Çünkü bu kısım bizim aslında chat app dediğimiz kısım. Yani bizim web API kısmımız, startup project'imiz bu.
Konfigürasyonları buradan alsın istiyoruz. Sonra da gelsin buradaki Base Options dediği kısımdan şuradaki DB Context'e atasın ki bütün işlemleri buradan rahatlıkla görüp yapabilsin istiyoruz. O yüzden burada şurada bir Startup Project diyerek tabii ki kim olduğunu da söyleyeceğiz. İki nokta diyorum, base'e çıksın. Hani bir üst klasöre çıksın. Sonrasında da desin ki işte chat app, değil mi? Şu arkadaşımız chat app. Chat app'in içerisinde şu klasöre çıktığımızı düşünün. Yani şuradaki solution düzeyine çıktığımızı düşünün. İçerisindeki chat app klasörünün içerisinde, hemen yazamadım. Chat app klasörünün içerisinde chat app CS proj olarak kendisine belirteceğim. CS proj, yanlış yazmazsak doğru bir şekilde çalışacaktır. Şimdi Enter'a basalım, bakalım bir durumumuz var mı? Bir problemimiz var mı? Bir görelim. Doesn't reference, bakın ne diyor? Chat app projesi, startup project. Doesn't reference, bakın design'a ihtiyacı varmış. Microsoft Core Design'a ihtiyacı varmış. Evet, haklı, çünkü oradaki işlemleri yapabilmesi için, onu alabilmesi için design namespace'ine ihtiyacı var. O onun içerisinden alacak. O yüzden ben ne yapıyorum? Şuradaki chat app projesine sağ tıklıyorum. Add NuGet Package diyorum. Kopyalamıştım buradan aşağıdan. Yapıştırdım. Enter'a bastım. Buraya da ekliyorum. Hocam eklememiş miydik? Ekledik. Nereye ekledik? Aslında datanın içerisine ekledik biz onu. Chat app projesinin, yani bizim startup project'imizin içerisine eklemedik. O yüzden oraya da eklememiz gerekiyormuş. Ekle dedi. Ekledim. İşlemimi hallettim. Yine yukarı yön tuşuna bastıktan sonra bakın çalışmaya başladı. Benim Entity Framework Tool'umun versiyonu 8.04'müş ama update varmış. Bu sadece bir uyarı, çok da önemli değil. Bakın artık şurada Migrations diye bir klasörün gelmiş olması lazım. Gördüğünüz gibi geldi. Şurada neler yapacağını söylüyor. Up olduğunda neler yapacakmış. Tablo oluşturacakmış. Grup tablo, primary key'leri, foreign key'leri, her şeyi burada kendisi otomatik olarak ayarlıyor. Yani biz kodu yazdık. Kendisi de bu kodu generate etti. Sonrasında bu kodları çalıştırarak veri tabanını oluşturacak. Peki veri tabanını oluşturmak için benzer şekilde .NET EF database diyeceğiz şimdi. Update diyorum. Database update tire tire yine startup project'imizi kendisine belirtiyoruz. Chat app Chat app.cs proj dedikten sonra bunu dedikten sonra enter'a basıyorum. Veri tabanımız ayaktaysa unutmayın. Connection string property has not been initialized. Muhtemelen connection string'i şeyden okumaya çalışıyor. Şuradaki development'tan değil de buradaki app.json içerisinden okumaya çalıştı. O yüzden böyle kendisi kızıyor bize. Tamam, kopyaladım. Aynısını getiriyorum. Şuradaki arkadaşın altına yapıştırdım arkadaşlar. Tek yaptığım bu. App Settings JSON'ın içerisine getirdi. Yani bütün genel ayarlamalarım bunun içerisinde olacak. Development tarafını kendisi görmedi. Yani debug mode deyip aslında yolumuza devam edebilirdik. Çok da önemli değil şurada. Ben kendisini buraya yapıştırıyorum. En nihayetinde production ortamda da ihtiyacımız olacak. Default connection T dememişiz. Burada da hatamız bu. Şurada default connection diyoruz. Program JS içerisinde default connection diyoruz. Ama burada default T'sini yazmamışız arkadaşlar. Şuna da yazalım isterseniz. Bir karışıklık olmasın. Kaydettim. İki tarafa da. Hemen tekrardan çalıştırıyorum. Evet, başarılı bir şekilde done dedi gördüğünüz gibi. Ve çalıştırdığı komutları da burada bize söyledi arkadaşlar. Peki gidip bir kontrol edelim, her şey yolunda mı, olmuş mu olmamış mı? Database'e tıkladım. Şurada refresh butonuna tıkladım. Evet, chat app'imiz gelmiş. Peki gruplara gidip bir bakalım. Select top bin row diyelim. Şuradan hızlıca bir görelim arkadaşlar. Her şey yolunda mı? Name'imiz, description'ımız, avatarımız. Şunlar base'den geliyordu hatırlarsanız. Base entity'den geliyordu. Mesajlarımız yolunda mı bir bakalım. Content, user ID, group ID. Evet, bunlar da tamam. User'larımıza bir bakalım. Username, password, email, full name, avatar, role, connection ID ve created at. Şunlar da zaten yine base ID'den, base entity'den geliyorlar arkadaşlar. Her şey yolunda gibi görünüyor. Yine düzenlememiz üzerinde bir şeyler değişiklik yapmamız gerektiği durumlarda değiştireceğiz. Bu videoyu da çok fazla uzatmadan burada bırakalım. Entity'lerimizi oluşturduk temel anlamda. Bundan sonraki adımda artık repository'lerimizi oluşturmaya başlayacağız. Jenerik repository'mizi oluşturmaktan başlayacağız. Hemen ardından da artık şurada controller'larımıza oluşturmaya devam edeceğiz. Tabii servisleri de oluşturduktan sonra o işlemlerimize devam edeceğiz. Yine hatırlatıyorum, videoları beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olun ki sonraki videoyu kaçırmayın. Ayrıca kodları da yayınlıyor olacağım. Hatta hemen gönderelim. Şuradan hemen gönder diyorum. Pull request'e ihtiyacımız yok. Şuradan ne diyelim?
3 3BE Entity Framework entegrasyon da diyebilirim. Hadi commit dedim. Bunu save all commit changes diyorum. Sign ediyorum. Artık bunlara da siz de ulaşabilirsiniz. Linkini ilk videoda da, ikinci videoda da bıraktım. Bir önceki videoda da bıraktım. Bu videoda da linki aşağıda yer alacak. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.